Var mı bir hareketlilik? Cenaze bugün söylendiği gibi teslim edilecek mi aile bireylerine?
Evet, hareketlilik hala devam ediyor. Biraz önce cenaze aracı geldi. Adli Tıp Kurumu'nun içerisine girdi. Kamera arkadaşı Mehmet Sıddık Bilge hemen ekranlara taşısın. Bakın bir araç şu anda kapının önünde bekliyor. Eskort eşliğinde, jandarma ve emniyet eşliğinde cenazenin Adli Tıp Kurumu'ndan çıkarılması bekleniyor ve Narin'in köyüne götürüp orada defnedilmesi bekleniyor. Maalesef tüm Türkiye'nin gözü kulağı aslında Diyarbakır Tavşantepe Mahallesi'ndeydi. 19 gün boyunca umutlu bir bekleyiş vardı. Maalesef dün o umutlu bekleyiş saat 8'i 45 geçe gözyaşıya ve acıya dönüştü. O haberi sizlerle paylaştık. Narin'in cansız bedeni köyün yaklaşık 1,5 kilometre uzaklıkta bulunan bir derede bulundu. Biz de o anları zaten canlı olarak ekranlara taşıdık. Peki bundan sonra neler olacak? Bundan sonra aslında çok ciddi bir soruşturmanın devam ettiğini söyleyebiliriz. Hali hazırda 24 şüpheli şu anda gözaltında, ifadeleri hale devam ediyor. İfadeler doğrultusunda da yeni gözaltı işlemleri de olabilir. Şu anda kapı açıldı. Şu anda kapı açıldı. İşaret de geldi.
Tam görsene Hazal.
Sanırım şu anda kamera arkadaşım Mehmet Sıddık Bilge ekranlara taşıyacak.
Hazal tam ekran görsene.
Bakın birazcık daha ön tarafa gelirsek net bir şekilde ekranlara taşıyacağız. Evet, şu anda cenaze aracı Adli Tıp Kurumu'ndan jandarma ve emniyetinde şu anda diyor. Mehmet Sıddık Bilge'nin görüntülerini şu anda ekranlara taşıyoruz. Diyarbakır'da Adli Tıp Kurumu'nda cenaze aracı şu anda çıkarılıyor. Yakınları Narin'in babasının amcasının oğluna ve akrabalarına cenaze aracı teslim edildi ve şu anda araç jandarma ve emniyet eşliğinde, eskort eşliğinde şu anda çıkarılıyor. Küçük Narin'in cansız bedenini taşıyan cenaze şu anda yolda. Çok sayıda aracı şu anda ekranlara taşıyoruz. Cenaze şu anda artık gitti. Mehmet Sıddık Bilge ekranlara taşıyor. Yakınları da şu anda burada. Akrabaları burada. Salim Narin Güran'ın yakınları, akrabaları buradaydı. Cenaze aracı gitti.
Biz de aslında buradayız. İsterseniz takip edebiliriz ya da burada bekleyişimize devam edebiliriz. Araç artık gitti. Diyarbakır Yeniköy mezarına götürecek.
Sinan, sen de vakit kaybetme lütfen. Bir yandan araca siz de binin.
Orada bir
Siz de devam edin. Bir yandan seni de dinleyelim ama ben rahatlatayım seni araca giderken. Hızlıca araca geçerseniz eğer şu an itibarıyla canlı yayında Sinan ekrana taşıdı detayları. 8 yaşındaki Narin Adli Tıp Kurumu'ndaydı Diyarbakır'da otopsi ve inceleme için alınmıştı. Cansız bedeni o çuvalın içerisinde derenin içinde bulunduktan sonra gerekli incelemeler yapıldı. Numuneler alınıp o numuneler İstanbul'a Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Dakikalar önce de canlı yayında gördük aracın, cenaze aracının çıkışını. Küçük kızın cenazesi yakınlarına, aile yakınlarına teslim edildi. Böyle söylüyorum çünkü bilmeyenler için tekrarlayayım. Şu an itibariyle 24 kişi gözaltında. Bu gözaltında olanların arasında anne var, baba var, abi var. Amca zaten tutuklu biliyorsunuz konuya ilişkin. Ve köyde bulunan diğer toplamda 24 kişinin gözaltında olduğunu biliyoruz. Dün öğle saatlerinde maalesef cenaze bulunduktan sonra bir mezar yeri kazılmıştı. Bu da kameralara yansımıştı. Bir hazırlık yapıldığı söylenmişti. Narin'in cansız bedeni dün Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi cenaze nakil aracını görüyorsunuz şu an. Diyarbakır Adli Tıp Kurumu'na götürüldü. Ve oradaki incelemelerin ardından da bugün şu dakikalar itibarıyla yola, baba ocağına, köyüne, yani hayatını kaybettiği, öldürüldüğü yere gömülmek üzere yola çıkmış durumda. Onu defnedecek, son yolculuğuna uğurlayacak kişiler de aile yakınları olacak.